Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Granny oynuyoruz.
Bana ne amına koyayım?
Buraya geldik. Yanında kuzenime hoş geldin.
Hoş.
Oo, Ya.
Yarrak!
Ne yapıyorsunuz? Kanka bu birinci oldu. Evet, şimdi az önce biri geldi, kusura bakmayın.
İkinci, üçüncü, dördüncü.
Kusura bak. Ananı kim? Gelemez ki buraya. Göt o gelemez. Ne oldu kanka? Ne oldu kanka? Ne oldu kanka? Açamıyor musun? Oğlum açamıyor musun?
Sen aç.
Geri zekalı. Açarım ben ama açamam.
<laughs> Aç.
Şuradan açabilirim ama açmayacağım. Az önce tam açıyordum, bir bakım Granny orada. Anam bu beni sikecek dedim. Açmamaya karar verdim.
Bana ne amına koyayım?
Şşt, sen yaşın kaç oğlum senin? Kanka bunun yaşı kaç?
Benim yaşım 1000.
Vay canına!
Siktir git.
Ne diyor bu?
Tamam, benim yaşım 200.
Kanka senin yaşın 9 değil mi? Senin yaşın 9, benim yaşım 12. 12.
Ne yapayım?
Domalda koyayım.
Ananı yatakta sikip bacına kenardan gol atsak da.
Gel.
Zort.
<laughs> Öyle zor olursun.
Ay aç, kapıyı açacak. Yarram geliyor, yarrak geliyor.
Gibi kaldır işte.
Yo, kalmadım.
Ya orada seni bulur ya.
Siktir git.
Lan bulursun onu da.
Ah bak arkadaşlar, çocuğa nah gösteriyorum bak. Ah nah bak.
Lan bul onu da.
Kanka bak bak.
Geri bak, bul lan onu da geri.
Arkadaşlar nah, Kaan kuzenime nah çekiyor. Bak bak şu an buldu bak.
<laughs>
Bak şu an buldu. Arkadaşlar ben bu bug'ı daha önce de yapmıştım, o yüzden bulamayacağını biliyordum. Çaktırmayın. Kuzenim de yeni öğrendi. Ben bak deneyeyim mi?
Bakın sesi, bak mikrofon açık mı?
Seni hiç alakadar etmez.
Şuraya çek, şuraya çek. Bak şurada mikrofon. Mikrofon şurada, gerizekalı. Şu an nah çekiyor ama siz duyuyor musunuz anlamadım.
Öf ne şaklattım.
Gerizekalı. Gittim lan bu Granny gör. Amını siktim. Burnum da tıkalı zaten.
Bunun da sivilce var. Oradan aşağı düşsene. <laughs>
Ananı sikeyim.
Granny bul lütfen, bu sefer bul ya.
Lan kanka Granny gitmemiş, ben de dalga geçiyorum, bir baktım Granny. Aa görmedi bak. Beni şurada arıyor bak. Dur, beni burada arıyor. Aga buradayım. Kör kör buradayım. Bu kör ama hala zaten kör de. Grandpa da sağır zaten.
Gitti bu yarran başı.
Tamam gitti.
Oğlum siktir git lan. Az önce Kaan yaptı. Gidiyor.
Yo, kendisi yaptı.
Siktir git. Ben de inandım.
Kendisi yaptı.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Kendisi yaptı.
Ben bu videoyu güzel montaj yapmayı düşünüyorum. Güzel değil de montaj işte lan, boş yapmayın. Gitti mi yarram?
Arkandan çıkmasın gene geçenki gibi.
Fortnite ile Babacı.
Babacı.
Babacı ile Xbox Series X.
Babacı.
<laughs> Çıktı bile.
Oğlum yeter ama ha.
Yeter lan yeter! Yeter!
Yeter. Götünü sikerim ha ben böyle şey.
Niye hızlı hızlı geçmiyor ki? Mal mı?
Tamam arkadaşlar, ben durdurayım, şu Granny'e gidince geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Az önce bu arada tam videoyu durdurdum, hemen başlattım. Öyle oldu yani. Videoyu durdurdum, hemen başlattım. Bu gitmesini bekliyoruz.
Yok ya.
Burada böyle olduk. Sabah günü ama çok komik şey değil miydi ya? Oğlum bak, Granny gidiyor, ben çıkıyorum, Granny geliyor.
Aynen.
Ananı sikeyim. Buraya geliyor yarrağın başı. Lan değil. Amını siktim. Gel lan buraya. Şerefsiz, ben yokum burada. Ara öyle ara. Kendi yaptığın seslere git. Bak bak, bu sefer oraya bakacak, bak bak. Gerizekalı ya. Kendi yaptığı sese gidiyor ya. Beyinsiz abi bu ya. Ya bunda bu kadar beyin yoksa abi ben ne diyeceğim ya. Bunda gram beyin yok. Aha gelmiş. Gelmiş bizim reis.
Benim hakkımı konuştum mu lan?
Siktir git. Senin hakkında ne konuşacağım? Aga bak, şurada bir bug yapacağım ben. Ben bunu Roblox'taki Granny'de de yapıyordum.
Arkadaşlar bu boş kaleye atamıyor.
Ben bunu eskiden Roblox'taki Granny'de yapıyordum. Granny'de de yapıyordum. Benim Roblox'ta yok, ilk oynadığım oyun bana Granny.
Allah Allah Allah.
Bak çok eskiden bak. Eskiden hani Granny vardı ya, eskiden Roblox'ta Granny bir oyun vardı.
Evet. <clears throat> Var zaten.
Çok oynuyorduk.
Aynen. Aynen.
Hala var da çok
Var zaten.
Sen söylesene, sen daha iyi söylüyorsun.
Monday, Sunday, Wednesday, Thursday, Freak Day, Sex Day. Monday, Sunday,
Ben de böyle
Sex Day.
Geliyor geliyor, sıçacak sıçacağım.
Orgasm Day.
Hadi lan çık.
yapma amına koyayım ha.
Yok.
Çocuk pırt yapacakken, osuracakken kaka yapacak.
Yok ya.
Yaptı küçücük. Kokutma oğlum. Zor. Bu videonun başlığı o zaman zort olsun mu?
Kokmasına
Yok.
bak
Bu videonun başlığı zort olsun mu?
Tamam, koktu mu?
Kokmadı kanka, koku almıyorum.
Senin burnun tıkalı çünkü.
Yavrami.
I will kill you.
Don't be a pussy. Eat one. Eat one.
Yok kanka.
Board.
Anı. Aga bak eskiden eğilme çok yavaştı ya arkadaşlar. Eskiden eğilme çok yavaştı ya. 2 saat buradan karşıya geçmeye çalışıyorduk şimdi. Bir daha yapsana.
Sex Day.
Yapsana.
Monday, Sunday, Wednesday, Thursday, Freak Day, Sex Day.
Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Çok komik. Amına.
Ben bırakmadı değil mi o orospu çocuğu?
Sen bir
Siktir git. <laughs> Sen 2 saatte yarrak diyorsun, ben seni söylüyor mu şerefsiz.
Sen orospu çocuğu dedin.
Siktir git lan. Şimdi desene şunu.
Don't play with the girls.
Hayır.
Yap ya.
Gene yapmaya geldim. Yarrağımı yedim.
Bismillahirrahmanirrahim dedim. Sen seçildin Recep. Neden dedi, neden beni seçtin, neden ben? Sen tam bir hayvansın. Oldu mu şimdi bu laf mı?
Ne oldu?
<laughs> Zort.
O neydi lan?
Oğlum ay önüme cumbulop diye atladı kanka.
Sex day. Every day is notional orgasm day. Are you coming?
Granny'nin üstüne gitsene. Üstüne üstüne. Kabadayı gibi. Sonra
Şöyle Granny şöyle üzerine atlayayım ben.
atlasana.
Yok, Granny oradan mı başlıyor? Granny nereden başlayacak?
Orada. Gelir gelsin gelsin üstüne atladım. Lütfen. Granny'ye yem.
Kafana takıldım. Ay, şimdi yarraydık.
Anan nasıl moruk? Anan nasıl? Ananın gözlerinden öperim. <laughs> Ablasını ısırdığımın çocuğu.
Şimdi yarraydık. <laughs> Oğlum bir dur da. Dakika bir gol bir.
Zor. Karel Granny'yi hep yeme o sonra seni ya kapanın üstüne.
Raydiz arkadaşlar, geldik.
Gene yansana.
Amını sikerim.
Gene yan.
Yanmam.
Zor. Zor.
Orgasm day. Are you coming?
Çalışıyorsun. Yatak daha iyi.
Gel.
Ananızı sikmeye geliyorum.
Misin?
Oğlum dolabın kapısını kapadım. O bana nereden vurdu?
Götünde.
Götüme sopa mı soktu?
Son gün herhalde bu.
Arkadaşlar ölelim. Şak şak. 5 day 5 day 5 5 day.
Son gün. Son gün. Yan şimdi. Yanarsan ya senin kafanı kes.
Monday, Sunday, Wednesday, Thursday, freak day, sex day.
Yok Mortingen Crazy yok Zortingen.
Hadi öl, öl, öl. Granny'nin önüne atla bu sefer.
Ananı sikerim ben kapattım. Ananı <laughs> Oğlum Granny'nin de üzerine atlamana gerek kalmadı. Granny'nin direkt önüne daldım.
Aynen, aynen.
Ah game over izleyelim. Ah game over. Al sana game over. Al sana game over. Bakalım ne çıkacak. En sevmedim game over ya.
Aha kapının.
Aga burada tahta var, nasıl oluyor bu? Burada tahta yok mu? Nasıl oluyor?
Seni kafanı kapının üstüne atacak. Seni yiyebiliyor bazen Granny, değil mi?
Yok abi, bu gerizekalı bir aptal. Aga burada ama şey burada tahta var, nasıl oluyor bu? Yapıştır. Yaraydık. Aga tahtaya yapışman gerekmiyor mu?
Yok.
Neyse tahtayı yerde tahtayı kırdım. Kıramadım.
Karel.
Bye bye.
Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Zort.
Neden beni seçtin? Neden ben? Sen tam bir hayvansın.